Yürüdüğüm bu yollar henüz bitmiş değil. Önümde devam eden bir şeylerin içindeyim. Yakamı kolay kolay bırakmıyor bunaltılar. Her türlü yine başlıyor bitmeyen sarsıntılar. Hala ayaktayım, ayakta durmak güç olsa bile. Şeytanın her tarafta olduğu gerçeğiyle. Felaketin her an yaşanabilmesi olası, kar olası bir sancı sarmış karnımın ortasını. Yasakladığım bazı şeyler tekrar hayata geçiyor. Her geçen gün paketimde bir dal daha artıyor. Kafam karışık, hangisi doğru unutuyorum. İçimdeki iyi insanı sonsuza dek uyutuyorum. Bilmiyorum ne zaman düzelir düzenim. Yıkıntıları iyileştirmek her zaman önemli. Ölmediysen kalkıp yine devam etmelisin ölene kadar. Yalandan da olsa gülmelisin. Çözemezsin bazen kördüğümü, gözlerin görmez her zaman önünü. Yok savaşmak aptalca, savaşı bırak lütfen uzatma. Çözemezsin bu kördüğümü, gözlerin görmez önünü. Yok savaşmak aptalca, bırak, bırak savaşma. Lütfen uzatma, lütfen uzatma, lütfen uzatma. Savaşmak aptalca.
Sono.
<laughs>